Manisa'dan başlamış olduğumuz bin iki yüz elli kilometrelik Cumhuriyet'in yüz birinci yılı sürüşümüzü Urfa'da tamamlamış bulunmaktayız. Sırasıyla Uşak, Afyon, Konya, Adana, Osmaniye, Antep ve Urfa sürüşümüzü Urfa Belediyesi'nin katkılarıyla tamamlamış bulunuyoruz. Atatürk'ümüzün dediği gibi benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır düsturuyla çıkmış olduğumuz bu yolda muhtaç olduğumuz kanı damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur ilkesiyle tamamladık. Ekip arkadaşlarım ve ben çok gururluyuz ve mutluyuz. Elbette çok büyük bir iş başardık Manisa Tarzanlar Bisiklet Grubu olarak. Elbette ki arkadaşlarımın bu şeyini kolaylamak istemiyorum. Çok zor bir sürüştü. Rüzgar, soğuk, yokuşlar, özellikle kazalar. Küçük bir kazamız da oldu grubumuzda. Ancak önemli bir şey değil. Bizim isteğimiz insanların şiddete artık bir son vermesi. Çıktığımız bu yolda kadına şiddetle başlayan ve hayvanlara, doğaya, her türlü şiddete, çocuklara karşıyız. Ve bu sürüşümüzü onları da katmak istedik. E tabii ki en son TUSAŞ Çaldırım'daki terör olayları da bizi çok üzdü ve derinden etkiledi. Artık teröre de bir son ver diyoruz ülke olarak.
Bravo Tarzanlar.
Tarzanlar olarak onları alkışlıyoruz.
Merhabalar başkanım, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş. Nasılsınız?
Teşekkürler başkanım.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, var olun. Bizi çok gururlandırdınız.
Allah razı olsun.
Çok güzel misafirperverliğiniz oldu.
Olur mu?
Yani hem utandık hem gururlandık.
Allah razı olsun. Şimdi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı münasebetiyle yapmış olduğumuz bu etkinlik hakikaten Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna diyelim. Yani yaklaşık bin iki yüz elli kilometrelik bir mesafe. Amaç zaten kardeşlik, barış, hem çocuklara hem kadınlara hem gençlerin daha yaşanılır bir Türkiye için anlamlı bir mesaj bu. İnşallah ülkemizin her noktasında böyle güzel etkinlikler olur. Çünkü ülkemiz güneyiyle, kuzeyiyle, batısıyla, doğusuyla bir bütün. Allah'ın izniyle bu Anadolu toprakları inşallah ebediyen bu kardeşliğin perçinlendiği bir toprak olarak sonsuza kadar devam edecek inşallah.
Onların farkındalığını oluşturarak geldik. Belediye başkanımızın da e, uğradığımız tüm illerdeki başkanlarımızın da size selamları var. Şanlı bayrağımızı taşıdık buraya kadar gururla. Onu da size takdim edeceğiz birazdan izin verirseniz.